Türkiye Bocce Bowling ve Dart Federasyonu iki bin on altı faaliyet programında yer alan Bowling Federasyon ikinci ve üçüncü Lig Kupası müsabakaları on bir ila on dört Şubat iki bin on altı tarihinde Mersin'de yapıldı. üçüncü Lig Kupası'nda Kocaeli'yi temsil eden Erdal Aktaş şampiyon olurken Özgür Nuhoğlu üçüncü oldu. Başarılı sporcular televizyonumuzu ziyaret ederek şampiyon hakkında mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Sevgili izleyenler, şu anda yanımda bowling'de Türkiye Federasyon Kupası'nda ilimizi başarıyla temsil etmiş iki sporcu arkadaşımız var. Evet, şimdi sizi tanıyabilir miyiz?
Erdal Akkaş ben. Ee, Türkiye genelinde yapılan bir yarışmada bireysel olarak katıldığımız turnuvada ilk yirmiye kalarak şampiyonaya hak kazandık. Mersin'de yapılan turnuvaya ka- arkadaşım Özgür'le beraber katıldık. Federasyonun düzenlediği ku- kupada ben birincilikle bitirdim. Arkadaşım da kupa aldı. Onu da tebrik ediyorum. Turnuvaya son sekiz finale kalması gerekiyordu. Son oyunumda iyi bir dereceyle finale kaldım. Finalde çeyrek final, yarı final, final maçlarında kendimin de beklemediği acayip skorlar yaptım. Bundan sonraki sezonda ikinci ligde başarılı olup orada da bir kupa almayı hedefliyoruz.
Bu yılda e, e, Kocaeli'yi temsil ettim e, ve başarılı bir şekilde e, üçüncü olduk. E, arkadaşım birinci oldu. Güzel bir turnuvaydı. E, genel anlamda e, zorlu rakipler vardı ama e, mücadeleyle e, ikinci yerine de nasıl çıktığımızı arkadaşlarla göz ispatlamış olduk.
Ee, peki turnuvanın başında üçüncülüğü ya da dereceye girmeyi hedefliyor muydunuz acaba?
Ya ben aslında e, yani üç senedir bowling'de e, başarılı bir şekilde oynuyorum. Fakat e, ilk sekiz amacım. E, yani e, dereceye girmektense yani ilk üç yerine turnuvanın biraz daha havasını göreyim. E, arkadaşlıklar nasıl? E, bu tür organizasyona ilk kez katılıyordum. E, bunun e, yani başarıdan çok biraz olsun ortamı tanımaktı benim amacım. Ama e, elimden geldiği mücadeleyi yaptım ve üçüncülükte tamamladım.
Peki bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Ee, Şu an e, ikinci lige yükseldim. Hedefim e, birinci lig ve Süper Lig'e yükselmek. E, bu sporda da e, elimden geldiğince hem kendimi hem de e, Kocaeli'yi e, temsil etmek iyi bir şekilde.